Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şöyle bir motorumuz var. Bu videonun ismi Amerikan Park nasıl yapılır? Yani şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Bu görüntü için ilk önce şuralarda vidalar var. Vida yerleri. Bunu buradan tabii tek elle yaptığım için olmuyor. Şunu şöyle zorladığın zaman çıkıyor. Sinyalleri birer kabloyla birbirine bağlıyoruz. Şöyle aynı renkleri birbirine bağlıyoruz. Şurada bir kutu olacak, şuraya bağlı. Şuraya bağlı bir kutu var. O kutuyu iptal ettik. Çıkışlarını birbirine bağladık. Eğer bunları bağlamazsanız kutu aktif olursa dörtlü olur. Bunları birbirine bağladığınız zaman dörtlü olur. Bunları yaptıktan sonra burayı kapatıyoruz. Burayı zaten şöyle kontak açık bir şekilde şöyle duruyor. Arkadan da göstereyim. Pek belli olmuyor ama yanıyor. Ve göstergede de şöyle bir şey oluyor. Güneşten belli olmuyor ama evet, göstergede de böyle gözüküyor. Kapattığın zaman kapanıyor. Arkadaşlar, ben akşam görüntüsünü size yeniden atacağım. Bir ses sistemi videosu gelecek yakında. Şuraya bir düzenek kurdum. Buradan da kabloyu çektim ve şöyle bir akü çektim. Altlarda parklar falan var. Bunlar asla motorun Amerikan parkı ile alakası yoktur. Bunlar hoparlörlerimiz olacak. Kendi orijinal çıktısı. Şöyle bir akümüz var. Bu benim eski aküm. Böyle bir şey olacak. Beklemede kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.